Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben ARİYA. Bu videomuzda P U B G Mobile'e yeni gelen sıfır nokta on sekiz güncellemesini inceleyeceğiz. Neler geldi? Kumfırtınası geldi gördüğünüz gibi. Altın Mirado geldi, Winchester geldi, Yan Nişangah geldi. Altın Mirado'nun nerede olduğunu göstereceğim ve gidip almaya gidiyorum şu an. Araç var mı?
I'm waiting and always hesitating.
Kaç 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 kaç.
Fire, set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
Biri gitti.
Yeah.
Bam, gülümse lobiye. Ya fıstık gibi arabamı ne yaptı? Gebericesiye. Allahu Ekber.
Crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop the thrill. My bones crave your skin, temptation with
Kardeşim dur, benden habersiz mi sıkıyorsun?
ignite the sun.
Yallah lobiye. İbrahim. Bir kişi daha. Nerede, neredesin?
While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating.
Lan.
I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires
Ya sürünecek zamanım buldun tatlım ya. Bekle, geliyorum. İlk önce şu bombanın tadına bak. Şöyle de. Şöyle. Bum. Uçarsın böyle bombayı tatlım. Bir dakika. Adam mı o? Çek hadi. Bomba attı. Lan arabama zarar verirsen var ya seni yok ederim.
Saklanma çek erkek gibi. Bana sıkan sendin değil mi? Tam kafadan. Ya tek kafayı tek atıyor da yerdeyken üç kere sıkınca anca ölüyor. Of, A V M var ama almıyorum. Bak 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 bak. Bak sen hele. Tek. Bak kafayı tek atmıyor. İki vuruşta kafayı tek attı. Winchester Show gelir mi? Aa, eşek arabadan atladı. Hı, tek attı bu sefer bota. Ayıp kardeşim ayıp. Arkadan sıkılır mı hiç bana? Gülümse çekiyorum. Çektim. Çektim de neyi çektim? Efe. Yallah lobi Efe. Sen çok oyalandın burada.
El Fatiha. Covid on dokuz ben. Ya Allah. Nasıl uçmadı be? Gladiator lobiye. Gel arkadaş. Aa, bu alana düşmek istemiyorum.
夢追いかけて戦い続けろ。愛と勇気と友情。このブレードは俺の分身。力の限り燃えろ回れマイソウル。 Oh, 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 yeah, yeah. Oh, 一人ぼっちじゃできないこともお前がいればやれる。この世界の果てまでも俺と一緒に行こう。四聖中は愛のアスリート、輝け目を覚ませ。よみがえれ空かけてこい俺のエネルギー、今立ち上がれ聖獣、すべての敵を打ち倒すため、みんなの希望を抱いてかけろシャニソー。
Ve win. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.